Sevgili izleyenler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah istifade edebiliyoruzdur programımızdan. Ben diğer soruma geçeyim isterseniz. Ee, Down sendromlu çocuklar ne tür öğrenme güçlüğü çekebiliyor? Yani şimdi biraz önce de reklam arasında sizlerle konuştuk. E, hepsi e, yüksek düzeyde e, zeka geriliği var mıdır? Yoksa onların içinde de çok akıllı çocuklar var mıdır? Öğrenme güçlükleri ne seviyededir?
Öğrenme güçlükleri e, yani normal çocuklarda değiştiği gibi Down'da da değişebiliyor. Ağır, hafif, orta düzeyde olabiliyor. E, hafif olanlar zaten e, yeterli e, düzeye gelebiliyorlar. E, az önce de konuştuğumuz gibi yayından önce okul öncesi çağına e, kadar gelebilen öğrencilerimiz var. E, bunun yanında çok e, akıllı, e, söyleneni hemen algılayan, algıda e, problem yaşamayan e, öğrencilerimiz de mutlaka var. E, Bunlar genelde matematiksel e, işlevler, yani matematiği ilgilendiren konular, zihinsel, bilişsel, özellikle vurguluyorum dil konusunda problemler yaşayabiliyorlar. Bunların yanı sıra yine e, psikomotor gelişimlerinde de sorunlar yaşayabiliyor bu öğrencilerimiz.
Sosyal alanda yeterli olamayabiliyorlar. Çünkü aktif değillerdir ve dışlanmış çocuklardır yine aynı zamanda dış görüntülerinden dolayı. Ee, insanlarımız çok ağır zeka geriliğine sahip kabul ediyorlar Down sendromu çocuklarımızı. Görüntüsüyle pekiştiriyorlar. Oysa öyle değil. Hani e, çok ileri zeka...
Farkında olmadan cezalandırıyorlar aslında, değil mi o çocukları?
Evet, maalesef, maalesef öyle. Ee, diyelim ki çocuk Down sendromudur. Ee, hayat becerilerini çok kolay karşılayabilir. Anneye babaya bağımsız bir şekilde öz bakım becerilerini giderebilir. Ee, kendi
Aslında o bile muhteşem bir özellik.
Evet, hani Down sendromu deyip çocuğum zeka gerisi çok zeka geriliğine sahip olacak deme anlamına gelmiyor. Ee, o yüzden velilerimiz de ailelerimiz de rahat olsun. Ee, iyi zeka seviyesi çok iyi değillerdir. Hani üstün zeka olan yoktur. Ama normale yakınlardır. Var yani. Çok ağır, arkadaşım dediği gibi de çok ağır zeka engeline sahip olup hafif düzeyde ya da ileri düzeyde onları da biz ayırıyoruz basamaklarına. Fakat normale yakın zeka düzeyine sahip olmaları bile anne baba için yeterli olmalı. Çünkü öyle bir çocuğa sahip olup aynı zamanda çocuğun kendi ihtiyaçlarını karşılayabiliyor olması hani bir ödüldür bir nevi, mutluluktur.
Tabii ki.
Hı hı. Hani illa e, dışlamamalıyız.
Yani yatağa bağlı kalmak ya da e, tekerlekli sandalyeye bağlı kalmak, eli kolu ayağı olmamaktansa
Kesinlikle.
Evet.
Trans, evet.
aslında kötünün, hani kötü demeyelim tabiri caizse kötünün bile iyisi vardır diye
İyisi. Evet, mutlaka.
Evet, mutlaka şükretmek lazım.
şükretmek lazım, değil mi?
Her zaman şükredecek bir sebep vardır. Bunda da öyle. Aynı şekilde yani Down sendromunda da çok şükredecek sebep var yani.
Ben bir de şöyle düşünüyorum, bilmiyorum e, bu konu hakkında siz nasıl düşünürsünüz ama e, Rabbim bir yerden alırsa bir yere fazlasıyla veriyor. Yani bu şey gibi, hani e, göremeyen insanın çok keskin işitmesi, e, çok keskin
Evet.
Evet.
anlaması gibi.
Evet.
Down sendromlu bir çocuğun zeka seviyesi biraz düşük olabilir ama başka yönden normal insanlardan bile bir yönünü ya da bir özelliğini daha iyi, daha gayretli, daha güzel yapıyordur.
Down sendromu. Evet, Down sendromların en güzel özelliği budur zaten. Çok güzel bir noktaya parmak bastınız. Çocuk kendini bir alanda çok iyi geliştirebiliyor. Diye benim bir tane öğrencim vardı. Şimdi çok bir beş altı sene öncesinden bahsediyorum. Çocuk kendini ticarette çok iyi geliştirmişti. Babası ayakkabı satıcısıydı, dükkanları vardı.
Ne kadar güzel.
Fakat hani çocuğu bırakmışlardı alışverişe her türlü.
<laughs>
O zamanın çok yüksek miktarda parasını karşı mağazaya götürüp getirebiliyordu. Hani para hesabında işte pazarlığı çok iyi biliyordu. Satmıyorum diyordu. Yani demek istediğimi anlatabildim mi?
Tabii tabii.
Ee, çocuk kendini o alanda çok geliştirmişti. Çünkü doğduğun andan itibaren aile onu dışlamamış, kendi alanlarında geliştirmişti. İşte böyle ailelerimiz de çocuklarına destek olurlarsa mutlaka geliştirilecek bir yönü vardır. Ya el becerisi ya işte dediğim gibi işte müzik becerileri çok iyidir. Hani bir
Oraya değinirseniz sevineceğim. Müzikle ilgili bir sorum daha vardı ama isterseniz hemen onu soralım. Müzik ne kadar etkili bu konuda? Down sendromlu çocukları eğitme konusunda.
evet.
Yani e, hani ne zaman başlanmalıdır? Mesela başka bir konuğumuzu ağırladığımız zaman şöyle bir e, konu geçmişti. E, Mozart'ın özellikle e, Beethoven, bunların hamilelikten itibaren evet anne karnında dinlenilmesini söylemişti. Hani bunu her çocuk için söylemişti ama şu an konumuz Down sendromlu olunca Down sendromlu çocukların üzerinde müziğin etkisi nedir? Onu bir de öğrenirsek.
Söyleyeyim. E, gerçekten müzik Down sendromu çocukları otistik çocuklar gibi. Çünkü otizmde de e, yine e, eğer değinirsek, bu konuya değinebilecek vaktimiz kalırsa, otistik çocuklarda da çok önemli olduğu gibi Down'da da çok önemli.
Hı hı.
Gerçekten e, müziği çok seviyorlar. E, özellikle müzikte yer alan ritimlere, e, ses, alkışlara çok e, kulak veriyorlar. E, onunla, o müzikle dans etmeyi çok seviyorlar. Onlarla oyun oynamayı çok seviyorlar. E, ve müzikle öğretim gerçekten Down sendromlarda daha etkili olabiliyor. Mesela vermek istediğimiz bir kavramı direkt çocuğa konuşarak değil de e, müzik yoluyla verebiliyoruz. İşte e, bir e, atıyorum hikaye anlatımı düzlükten çok hani müzik ritimle e, vermek, işte fonla ya da sesimizi o ritme uydurarak bununla birlikte vermek gerçekten Down'larda çok etkili.
Arkada bir fonla.
Çünkü e, müzik kulakları çok iyi, ritim tutmaları çok iyi. Çok dikkatle dinliyorlar sizi müzik konusunda, tekerleme konusunda, şeker şey müzik, şarkı söyleme konusunda, bunlar konusunda çok dikkatleri bayağı açık ve gerçekten eğitmek istiyorsak müzik bu Down sendromu çocuklarda etkili olabiliyor.
Zaten birçoğu müzisyen çıkabiliyor. Hani bazen konserlerde görüyoruz, e, özellikle dernek vakıf konserlerinde Down sendromlu olan çocukların üzerinde birçoğu çok güzel keman çalabiliyor, birçoğu çok güzel klarnet çalabiliyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani ha- harika şeyler var.
Evet. Bir duydukları melodiyi, notayı hemen hafızalarına yer edip tekrar kendileri çalabiliyor. O bağlamda çok iyiler yani.
Evet.
Down sendromu çocuklar tekrar edebiliyorlar.
Çünkü evet.
Mesela biz bir normal çocuğa bile bir şarkıyı öğretirken çok zorlanıyoruz. Hani tekrar etmesini bile bazen zor sağlıyoruz. Siz de bu işin içerisindesiniz. Normal çocuklardan bahsediyorum. Down sendromluya bir defa söylemeniz yeterli. İkinci tekrarınızda bakıyorsunuz sizinle birlikte ritim tutuyor. Aynı notalarda, aynı hızda. Yani hiç şaşırmadan bunu yapabiliyorlar.
Zaten taklit etme becerileri de e, çok yüksek olduğu için, çok sevdikleri için taklit etmeyi ki eğitimin e, bir diğer alanında da taklit, biz eğitimin taklit yoluyla da hani verme şansımız çok yüksek olduğu için işte bu noktada ritim taklite giriyor artık ve çocuk sizi e, taklit ettikçe ritmi öğreniyor, müziği öğreniyor, müziğe kulağa aşina oluyor.
Evet.
Bu şekilde eğitim verebiliyoruz.
Evet.
Peki Down sendromlu çocuklar eğitim ile, eğitim veriyoruz dedik inşallah.
Hı hı.
Eğitim ile ne kadar, ne derece düzelebiliyorlar?
Eğer e, bu çocuklar bebeklik ve ilk çocukluk dönemlerine denk gelen dönemlerde e, eğitim alıyorlarsa e, neredeyse okul öncesi çağına e, kadar ulaşabiliyorlar. E, yine e, bir öğrencimden e, bahsetmek istiyorum. E, bir öğrencimin eğitiminde e, bunu gör, gördüm e, ve diğer e, hocalarımız da buna şahit oldular. E, şu anda okul öncesi eğitimi de e, özel eğitimle birlikte e, devam ettirebiliyor. Yani e, bu çağa getirebiliyoruz ama onun haricinde hafif e, derecedeyse eğer Down sendromlu çocuk akranlarından iki üç yıl e, sonra gelişimini e, bazı alanlarda tamamlama şansına sahip olabiliyor.
Okuyabiliyor, okumayı öğrenebiliyor. Fakat yaşıtlarından geç. İki yıl geride, arkadaşım da bahsettiği gibi e, yıl olarak daha geriden takip ediyor. Ama bu bile iyi bir şey. Hani okumayı öğreniyor, yazmayı öğreniyor, öğretilebiliyor.
Tabii ki. Problem yaşamıyor.
Peki sosyal alanda biraz önce bahsettiğiniz, dil alanında biraz önce gene söylemiştiniz.
Hı hı.
Özellikleri e, nelerdir? Yani nasıl özellikler gösteriyorlar Down sendromlu çocuklarımız?
E, İlk başta sosyal alandan bahsedeyim.
Hı hı.
Sosyal alanda e, inanılmaz e, mutlular. E, tabii kendilerini eğer e, utangaçlık ve çekimserlik hissetmiyorlarsa, e, açabilen e, ve açık olan çocuklarsa gerçekten hayatla barışıklar. E, her şeye gülebilen, şakacı, neşeli yapıya sahipler. E, fakat bunun haricinde çok da inatçılar. Yani istemedikleri hiçbir şeyi onlara yaptıramıyorsunuz. Onlar kendi istekleriyle yapıyorlar.
Bunun e, zorlamayla olması da gerçekten onları etkiliyor. E, yani problem yaşanabiliyor çok aşırı zorlama. O yüzden e, kendiliğinden bir şeyleri yapmasına e, zaman ayırmamız, vakit ayırmamız gerekiyor. Bunun haricinde dediğim gibi çok inatçı yapıya sahipler.
Bizim de burada tabii ısrarcı olmamamız mı gerekiyor?
Evet, mutlaka. E, aynı normal çocuklarda da hani ısrar bir yere kadar artık e, çocuğu sıkabiliyor çünkü bizler büyük insanlarda dahi aşırı ısrar e, artık bizde olumsuz tepkilere yol açabiliyor.
Evet.
Aynı şekilde Down'lu çocuklarda da aşırı ısrar, e, yani dil alanında, bilişsel alandaki aşırı e, ısrarlar çocuğu e, gelişimini olumsuz yönde etkileyebiliyor.
Çocukta sosyal becerilere ek olarak da katmak istediğim şeyler var. Ee, duygularını çok yoğun dile getiriyorlar. Mesela mutluluklarını da çok mutlu olarak tep- dile getiriyorlar. Üzüntülerinde de yine normal çocuklara nazaran çok yoğun yaşıyorlar. Hani bir ağlamayı iki dakika hani istediklerine ulaştıktan sonra bırakmıyorlar. O duygularını çok yoğun yaşadıkları için ağlama tepkisini, gülme tepkisini de ha evet çok daha fazla duygusallar.
Daha duygusallar yani.
Her şeyi yoğun yaşamayı <laughs> seviyorlar.
Evet. Yine dil alanından bahsedecek olursak dil alanı, dil alanı e, Down'lu çocuklar için en zor alanımız. Çünkü gelişmeyi e, zor kaydedebiliyoruz bu çocuklarda. E, çünkü e, bu konuşma bazen bir faaliyetin başlangıcıyla devam edebiliyor. E, örnek verecek olursam bir öğrencim e, resim yapmaya başlamayla birlikte konuşma başlıyor. E, çok ilgimi çekmişti. İlk başlarda hani kavrayamamıştım neden konuşmadığını ama resim yapmaya başlamakla birlikte çizdiği figürleri anlatıyor. Daha sonra sorduğum bütün sorulara cevap veriyor. E, yani duraksadığı dönemler olabiliyor. Bunlar yine dediğiniz gibi fazla e, üzerinde yoğunlaşmak da çocuğu e, dil alanında e, geri çekilmesine neden olabiliyor. Çok ısrarcı olmamak gerekiyor yine dil konusunda. Yine konuşmaktan çok e, beden dilini fazlaca kullanabiliyorlar. E, çekimserliklerinden ya da o kelimeyi dile getirememekten dolayı. E, tamam mı? Kafa sallama e, ya da onaylama ya da onaylamama, daha çok beden dilini kullanabiliyorlar bu tip çocuklar.
Hı hı.
Dil gelişimindeki problem de çocukların doğuştan getirdikleri dil yapısındaki bozukluktan kaynaklanıyor. En iyi konuşan Down sendromu çocuğumuz bile peltek konuşur. Yani e, bir
Yani
Anlaşılır değil.
normal insan gibi düz konuşamaz.
ha, bu mümkün değil mi normalde?
Dil gelişimi sağlamak çok zordur.
Çok zor.
Dil yapıları bozuk olduğu için. Hani biz konuşma eğitimine başlamadan önce çocuğun dil yapısını en iyi dereceye getirip daha sonra dil çalışmasına başlıyoruz. Konuşma çalışmasına başlıyoruz. İşte üfleme, dili çıkartma, yalama, hani dil hareketleri, dil kaslarını önce bir hükmetmeye çocuk alışıyor.
Hı hı.
Ardından konuşma eğitimimize başlıyoruz.
Dil yapısını düzeltmek çok zor olduğu için çocukta konuşma hiçbir zaman e, maksimum düzeye ulaşmıyor.
İşte yetişkin Down'lularda da işte hızlı konuşmalar arasında bazen konuşmaları bu nedenden dolayı anlayamayabiliyorsunuz. Hani tek tek konuştuğunda belki bir nevi e, kelimeleri net bir şekilde anlayabiliyorsunuz ama hızlı konuşmalarda yine hocamın dediği gibi problemler yaşayabiliyoruz. Az önce e, geçtik bu konuyu ama Down'luların genel özellikleri arasında bir de e, dilin kısmen ya da tamamen dışarıda olması e, problemi var. Tamamen olması zaten konuşmayı tamamıyla etkiliyor. Çocuk dili içine çekecek, daha sonra işte anne baba kelimesini söyleyecek. Zaten çocuk için inanılmaz zor bir durum. O yüzden konuşmakta da tembellik yaratabiliyor. Dil, dilin gerçekten derecesi de önemli. Çok dil dışarıda olduğu zaman da konuşma problemlerine çok büyük derecede yol açabiliyor.
Burada Down sendromlu olan çocukların içerisinde ileri bir seviyede zekaya sahip olan çocuklarımız olabiliyor mu? Yani anladığımız kadarıyla farklı yetenekleri ortaya çıkartılabiliyor.
Hı hı.
Kimisini görüyoruz spor yapabiliyorlar, ekranlarda görüyoruz. Kimisi dediğiniz gibi ut çalabiliyorlar, şarkı söyleyebiliyorlar. Ee, ama zeka noktasında da ileri seviyede bir zekaya sahip olan e, Down sendromlu çocuklarımız olabiliyor mu?
Şimdi ileri e, düzeyde zeka e, biraz zor e, bir konu oluyor. Fakat az önce de belirttiğim gibi e, akranlarına yakın e, düzeye gelebiliyorlar. Yani onların algıladıkları alanları algılayabiliyorlar. Onların e, yapabilecekleri bir göstermeyle ya da işte bir konuşmayla algılayabilecek düzeye gelebiliyorlar. Ama e, fazla aşırı ileri derecede e, zeka e, biraz zor.
Zor.
Zekada ileri olmuyorlar fakat beceride ileri oluyorlar.
İleri.
Beceride, yetenekte, e,
Ha, yetenek.
Sosyal.
Çünkü bir alanda yoğunlaşıyorlar. Onun dışında zaten Down çocuğu, Down çocuğumuza ikinci bir alana veremiyoruz. Çocuk bu defa tamamen bocalıyor ve hepsini bırakıyor. Bir alanda yoğunlaşıp o alana göre çocuk sürekli geliştiği için hani o alanda ileri beceriye sahip oluyor. Ama ileri zekaya sahip olmuyor.
ruhsal olarak ne durumda oluyorlar?
Evet.
Demin de bahsettiğimiz gibi duygusal olarak çok yoğunlar.
Evet.
Hani mutluluğun da, üzüntüsünün de, sevincini de her türlü duyguyu en yoğununda yaşıyorlar. Normali yaşayamıyorlar. Normale çekemiyorlar.
Çabuk kırılabiliyorlar değil mi?
Çabuk kırılabiliyorlar.
Yani
Çok hassaslar.
Bunun yanında dediğim gibi neşeli, şakacı da olabiliyorlar. Gerçekten kendileriyle ve dünyayla barışık çocuklar aslında.
Bir anda çocuk kahkaha atıyor olabilir. Arkasından bakıyorsunuz ki ağlama refleksini gösteriyor. Ama demin gülüyordu, kahkaha atıyordu. Anında nasıl hani ağlamaya dönüyor?
Evet.
Ve yo- kendisi şey, duygularına da hükmedemiyor. Hani şimdi güldüm, dur bir hani sakinleşeyim diye değil yani.
Biraz sonra ağlayayım <laughs> diyemiyor.
Yani hani normal bir çocuk gibi hani şimdi gül, gülünecek konu bitti, gülme, gülmem bitmesi lazım ya da ağladım artık halledildi, susmam lazım diye bir şey yok. Hani ağlamayı da çocuğun isteğini tatmin ettiği halde hani kesmiyor, kesemiyor.
En had safhasında yaşıyor duygularını.
E, bir de şimdi kızdığı şeyler oluyor e, ve bu şeyleri aslında dile, dil zaten problemli olduğu için dile getiremiyor. Duyguları dile getiremiyorsa eğer daha büyük sıkıntı yaşıyor ve daha da içine kapanıyor. Ancak karşı, karşıdaki insandan, e, öğretmen ya da anne babadan onu anlamasını ve onun e, derinine inip bunun nedenini bulmasını istiyorlar.
Aslında tabii e, toplumumuzda e, Down sendromunu daha tam bilincinde değiliz.
Evet.
E, ve toplumda maalesef bu sendroma sahip olan çocuklarımız e, e, toplumumuz maalesef çok ağır şakalar yapabiliyorlar veya çeşitli argo küfürler öğretebiliyorlar vesaire.
Evet.
Maalesef.
Evet.
E, çünkü niçin? Çocuk e, zaten bunun bilincinde değil. O hadi e, bir de teşvikler falan da olabiliyor falan.
Evet, olabilir.
Bu tür şeyler yaşanabiliyor. Bu noktada söylemek e, ne gerekir?
Maalesef.
Yani
O da çocuğun işte Down sendromlarında karşılaştığımız en büyük sosyal e, eksikliğimizdir bu bizim. Çocuğu dış görüntüsüyle aha, eşitlediğimiz için hani çocuk tamam özürlü, zihinsel engel, hele de şu bizim mahalle kültüründeki olay, hocamın dediği gibi çocuk dışarıya atılmışsa eğer o çocuk normaldir aslında, anlıyordur arkadaşlarının yaptığı davranışlar şunlar bunlar ama arkadaş çevresinden dışlanmıştır.
Yargılamak.
Hani işte şu nasıl da tab-
belki de kendisi kabullendirebilmek için o e, onların istedikleri bütün
Mutlaka. O hareketleri, evet,
davran
hareketleri ya davranışları
davranışları.
maalesef.
yapıyorlar.
Yani hem o duygudan olsun hem zaten dışlanmıştım vermiş olduğu eziklikle hani bir şeyler kabullenmiştir mutlaka. Yani var bunun çok kötü sebepleri var yani çocukları görüntüsüyle yargılayıp dışlanmamız yani çok kabullenemiyoruz.
Bu konuda o zaman önce kendimizi bir eğitmemiz lazım. Öyle diyelim, değil mi? Yani şimdi e, direkt insanlara ya da izleyicilere e, kesinlikle o şekilde yüklenmek istemiyorum ama kendimizi eğitmemiz lazım.
Önce
O çocuklara nasıl bakılacağını önce kendimizin bir öğrenmesi lazım.
Evet, mutlaka.
evet.
Biz daha bunu öğrenmeden yargılamaya kalkıyoruz.
Evet.
Yani e, bununla sınanmak da var ucunda. Bunu da düşünmemiz lazım aslında ama
Evet.
Evet.
dediğimiz gibi
E, Evet.
Göstermesi.
Gerçekten yani buna sahip olmadan e, bunu bilmek çok zor ama e, benim tek önerim e, hani anne babanın, eğitimcinin dahi bu olaya normal, yani ben her zaman her dersimde gerçekten artık bunu tamamıyla hani kabullenmekte zorlamadım, zorlanmadım ama yine de kabul e, kabullenmek e, kabullendim.
gerekiyor. Evet.
Ee, mesela ben onu gerçekten normal bir çocuk, her çocuğu benim için normal bir çocuk. Eğer o gözle görürseniz zaten o kadar güzel, o kadar iyi bir şekilde geçiyor ki hem ders hem ailenin eğitimi hem öğretmenin eğitimi. Önemli olan onu o şekilde kabullenebilmek, o şekilde eğitebilmek, normal bir çocuk gibi onunla ilgilenebilmek, ihtiyaçlarını karşılayabilmek, diğer e, arkadaşlarına yetiştirebilmek. Kabul edebilirsek eğer her şey daha güzel olur.
Ama burada Size pay, sizin payınız çok büyük olacak. Çünkü bunun okulu yok. Aileleri eğitmek, hani o çocuğa sahip değilseniz zaten o konuyu çok uzaktan izliyorsunuzdur. Burada işte sizin gibi bilinçli insanların yardımlarıyla, bu tarz programların çoğaltılmasıyla halkın da eğitilmesi sağlanır. Hani halkı eğitmek o kadar kolay olmuyor. Önce bir istek olmalı. Yani en azından programlarınızın sayesinde şu an bir on kişi izliyorsa bizi, ne mutlu bize. En azından onlar bir bu konuda bilgi sahibi olacaklardır. Ve bundan sonra da Down sendromu çocukları gördüklerinde ona göre davranacaklardır. Eminim. O yüzden size çok teşekkür ediyorum. Programımız çok verimli.
Rica ederiz. İnşallah yararlı olur.
İnşallah yani videolarımız var ama e, bir teknik aksaklık oldu.
İnşallah.
Eğer yetiştirebilirsek Down sendromlu çocuklarımızın da inşallah gelişimleriyle alakalı diğer bölümümüzde yetiştirmeye çalışalım. Yani, e, çünkü şu anda herhalde arkadaşlarımız yetiştiremediler.
Bu arada gene hatırlatalım seyircilerimize, e, telefon alabiliyoruz. Eğer sorularınız, görüşleriniz varsa ya da önerileriniz varsa telefonla bağlanabilirsiniz programımıza. Diğer bir soruya geçmek istiyorum. Eğitimde temel alınan gelişim alanları neler? Peki Down sendromu çocuklarda?
Genelde bu çocuklarda gelişim alanları üzerinde e, durduğumuzda psikomotor, büyük, e, küçük kas gelişimlerine yardımcı olacak e, gelişim, sosyal gelişim, dil gelişimi, bunlar zihinsel gelişim.
Evet.
Bu süreçler çocukların gelişimleri için önemli oluyor. Diğer alanlarda ise çocuğun dikkatini ve algısını açmaya yönelik, daha sonra komut alma, hareket etme davranışlarına yönelik bu alanlar üzerinde de duruyoruz. Yine diğer alanlarımızda müzikten yine bahsettik. Müzik, dans, oyun, işte müzikle birlikte dans etme, şarkılar söyleme, bunlar da çocuklarımızın gelişim alanları içerisinde yer alıyor. Biz yine eğitimimizde de bunlara yer veriyoruz.
Aynı zamanda eğitime katkıda bulunmasını iste- isteyen ailelerimiz vardır şu anda. Down sendromu olup da çocuğu hani bol bol sakız çiğnetebilirler dil gelişimi için. Eğitimde bize çok yardımcı olacaktır.
Bu güzel bir püf noktaymış hocam
Evet. Hani
Çok güzel.
yani.
çocuk dil kasını geliştirebilmesi için sakız çiğnesin.
Mum üfleme.
İşte topi top mesela ne kadar basittir. Biz çocuklarımızın elinden alırız ama bol bol topi top dediğimiz şekerler, marka vermeyeyim de, hani e, yalama davranışını dil kası yalayarak çocuğun dil kasını geliştirsinler.
Hı hı.
E, ya da işte ne bileyim üfleme, işte dilin burnuna değmesi, çeneye değdirilmesi açısından indir kaldır hareketi. Hep bunlar Down sendromu çocuğun işte eğitimine başlamada dil gelişimini sağlamamız için bize çok yardımcı olacaktır.
E, burada şöyle bir şey e, geçen hafta konuştuk ama şunu hatırlatmakta fayda var. Yani olay ki çocuğu böyle bir rahatsızlığı olan aileler e, muhakkak ki rehabilitasyonlardan ücretsiz olarak e, istifade edebiliyorlar, değil mi?
Evet. Sadece Down sendromu değil.
Yani konumuz itibariyle.
Yani gerilik hangi alanda olursa olsun aha, rehabilitasyonlardan ücretsiz bir şekilde faydalanabilecekler. Ha, devletimiz o konuda bize tam destek veriyor.
Ama bazen e, işin açıkçası buradan bir eleştiri getirmek istiyorum.
İnşallah.
E, çok e, rahatsızlığı, geriliği diğer çocuklara göre seviyesi belli olan e, çocuklarımıza maalesef bazen rapor alınmakta sıkıntı yaşanabiliyor.
Hı, evet. Evet.
Yani çocuğun e, standart olarak bütün çocukları bir araya koyduğun zaman otomatikman kendisini belli ediyor. Seviyesi belli bir şekilde geride. Ama aileyi maalesef oradaki görevli arkadaşlardan mı kaynaklanıyor yoksa farklı sebepler mi var bilemiyorum. Ee, yanlış yönlendirmelerle çocuğu tedavi sürecini maalesef baltalayabiliyorlar.
Evet.
Maalesef.
Bu noktada e, gerçekten bir sıkıntı var. E, biz mesela böyle bir çocuğumuz var. Böyle bir çocuğumuza rapor almakta biz ciddi manada sıkıntı yaşıyoruz. Yani çünkü e, çocuğumuzu biz kazanmak istiyoruz. Onu bir an evvel hem okul öncesi eğitimini hem de rehabilitasyon eğitiminin tamamlanabilmesi adına bu noktada görevli arkadaşlarımızı daha hassas olmaya çağırmak gerekiyor.
Evet.
Evet.
İtiraz hakkımız var herhalde, değil mi? Bu konuda da onu da belirtelim.
Evet, itiraz hakkımız var. İtiraz hakkımız var ama sizin dediğinize tekabülen e, görevli arkadaşları da bazen aileler etkileyebiliyor. Önce bir anneye, babaya bunu kabullendirmek. Hani eğer anne baba bunu kabul etmişse daha sonra görevli o hani raporu veren R A M merkezindeki arkadaşlara hani yük bulalım. <laughs> Anne baba kabul etmesi gerekiyor.
Zahide Hocam,
Annenin
sözünüzü keseceğim ama <laughs> kaldığımız noktadan reklamlardan sonra devam edelim.
Tamam.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Kaldığımız noktadan devam edeceğiz dönüşte inşallah. Sağ ol. Hocam.